A1 Capital Yatırım'dan herkese merhaba. Ben kıdemli yatırım uzmanı Büşra Gözlüklü. Bugün Duygu Doran ile A1 Portföy Araştırma Uzmanımız Duygu Doran ile sorularınızı yanıtlıyor olacağız. Hoş geldin Duygu, nasılsın?
Hoş bulduk Büşra. Sen nasılsın? Ben iyiyim.
Teşekkürler, ben de iyiyim. Piyasayı da iyi bekliyoruz. İnşallah öyle olur. İlk sorumla başlıyorum. Borsa İstanbul'da düşen işlem hacmi ve endekste düşüş trendi bugün de etkisini sürdürüyor. Bu düşüş trendiyle alakalı söylemek istediklerin neler? Devam eder mi sence?
Teşekkür ederim Büşra. Dediğin gibi Borsa İstanbul'da düşüş trendi hala devam ediyor. Temmuz'un ortasında aslında başlamıştı bu düşüş trendi. Hala da Ekim ayına girdik bugün. Ekim'in biri, hala da bugün de baktığımızda %1.20'lik bir satış baskısı var Borsa İstanbul'da. Tabii ki çok çeşitli aslında nedenleri de var ama daha önceki yayınlarımızda da bunlardan bahsetmiştik. İşte enflasyon muhasebesinin bilançolar üzerindeki negatif etkisi son dönemlerde çok fazla artmıştı. Burada kötü bilançolara denk olarak bir de tabii ki piyasadaki beklentilerin farklılaşması burada ana sorundu. Çünkü hani şirketler üzerine temel bir analiz yapmak çok zor olmaya başlamış. Hem net kar hem FAVÖK tahminlerimizde enflasyon muhasebesinden kaynaklı olarak bir aslında belirsizlik vardı. Bunların da aslında bir etkisini gördük. Çünkü analistler olarak biraz daha piyasanın hani açıklanan bilançolardan bir tık daha iyimser beklentilerimiz vardı ikinci çeyrek için. Ama pek de o iyimser beklentiler bilançolar açısından gerçekleşmediler. Tabii ki bunda sadece enflasyon muhasebesinin değil, piyasadaki daralmanın da tabii ki etkisi var. Hani uzun zamandır biliyorsun sen de bir daralma dönemindeyiz. Merkez Bankası faiz artırımı devam ediyor. %50 politika faizimiz var. Tabii ki enflasyon düşürmek için bunlar gerekli olan etmenler. Tabii ki bununla beraber de piyasadaki daralma şirketlere de olumsuz yansıdığını görüyoruz. Diğer taraftan aslında son dönemlerde özellikle etkisini göstermeye başlayan bir likidite problemi var Borsa İstanbul üzerinde. Şimdi likiditeye baktığımız zaman aslında Temmuz ayından beri azalan bir likidasyon var ama daha önce bunu işte daha çok yatırım fonlarıyla karşıladığını görüyoruz. Tabii ki onun öncesinde bireysel yatırımcıların da biz Borsa İstanbul'da yoğun ilgisi olduğunu gördük ama dediğimiz gibi hem faiz artırım sürecinin başlamasıyla beraber biraz daha aslında Borsa İstanbul'da tercihlerin değiştiğini görüyoruz. Şimdi bu likidite daha çok aslında baktığımız zaman faize ve altına park edilmiş durumda. Yabancı yatırımcının gelmesini bekliyoruz uzun zamandan beri. Yabancı yatırımcı da gelmiyor. Haliyle oradan bir likidite çekemiyoruz. Bu nedenden dolayı aslında biraz daha Borsa İstanbul'da satış baskısının arttığını görüyoruz. Negatif haberler Fiyatlanmaya devam ediyor ve daha hızlı fiyatlanmaya devam ediyor. Pozitif haberlerin ise biraz daha kısa fiyatlandığını görüyoruz. Yani biraz daha bunlar satış etmeni olarak kullanılıyor yatırımcılar tarafından. Bunların etkisini Borsa İstanbul üzerinde çok yoğun olduğunu görüyoruz. Şimdi bugün de aslında önemli veriler açıklandı ama bunların da etkisinin aslında olduğunu görüyoruz. Biliyorsun Perşembe günü enflasyon rakamları açıklanacak. Onun öncesinde bugün biz imalat PMI verilerini takip ettik. Bir de İTO'nun İstanbul enflasyonunu biz takip ettik. Şimdi PMI verilerine baktığımız zaman Borsa İstanbul, yani PMI verilerine baktığımız zaman tabii ki özellikle üretim, sipariş ve istihdam tarafında bir sıkılaşmanın, bir düşüşün olduğunu görüyoruz. Bunun da bugün sanayi endeksine yansıdığını söyleyebiliriz. Özellikle sanayi endeksinin baskısı da Borsa İstanbul'a yansımış durumda. Haliyle İTO'nun dediğim gibi İstanbul enflasyonunu bugün gördük. %3.9'luk bir aylık enflasyon burada çıktı. Haliyle bu da bankacılık endeksine negatif bir yansıması olduğunu görüyoruz. Bunlara genel olarak baktığımızda bugün %1.20'lik bir aslında satış baskısı var diyebiliriz. Borsa İstanbul 9500 seviyesinde. Yani Temmuz'dan beri aslında 9800 seviyelerinin etrafında dolaşan bir Borsa İstanbul endeksi var.
Evet.
Biz daha önceki yayınımızda hatırlarsın, hiçbir zaman 10.000 seviyesini aslında burada önemli bir direnç olarak görmemiştik. 10.000 seviyesi her zaman psikolojik bir direnç olduğunu söylemiştik. Önemli olan her zaman 10.400 seviyesi olduğunu yineledik. Tabii burada kısa vadede bakmak gerekirse önümüzde önce 9800 seviyesi önemli bir direnç olacaktır. Onun üzerine çıkıldığı müddetçe tabii ki 10.200 seviyesi ve 10.400 seviyesini çok dikkatli bir şekilde izliyor olacağız. Ama riskler hala aşağı yönlü olmaya devam ediyor. Şimdi Ekim ayına baktığımız zaman aslında Borsa İstanbul'u itici olacak bir hikaye gerekiyor. Burada hikaye olarak çok önemli, böyle hani girerken yeni bir hikaye oluşumu hala yok ama işte piyasadaki ekonomik ve siyasi gelişmeleri çok yakından takip ediyor olacağız. Tabii bunlar işte enflasyondaki düşüş gibi olumlu etmenleri görmeye çalışacağız. Yine yıl sonuna geldiğimiz için yurt dışında Santa rallisi olacaktır. Biz de daha önceki zamanlarda hep böyle yılbaşı rallisi gördük Borsa İstanbul'da ama biraz daha bunlara odaklanıyor olacağız. Yani Ekim ayı yine aslında Borsa İstanbul için biraz daha sıkıntılı olarak geçiyor olabilir. Özellikle 9200 seviyesini en aşağıda biz destek seviyesi olarak görmüştük. Temennim o ki 9200 seviyesinin altına düşülmesin. Çünkü onun altına gerçekten 8700 seviyelerine kadar satış baskısı devam edebilir. Ama dediğim gibi 9800 seviyesinde dolaşan bir Borsa İstanbul 100 endeksi var. Ekim ayında da ben aslında borsada biraz daha bu çerçevede gezineceğini düşünüyorum. 10.000 seviyesinin üzerine kalıcı olursak da umarım 10.400 seviyesini aşılır ve biz de Santa Rallisi, yılbaşı rallisini yıl sonuna doğru görürüz ve hedeflerimize ulaşırız Büşra.
İnşallah Duygu. Teşekkür ederiz. İkinci soru olarak dün Eylül ayının sonuyla birlikte ikinci çeyrek bilanço döneminin sonuna geldik. Genel olarak bilanço dönemini nasıl değerlendiriyorsun?
Aslında az önce biraz değinmiştik ama tabii detaylı değinmek gerekiyor dediğin gibi. Şimdi bilanço dönemi aslında ikinci çeyrek için biraz daha sönük geçti. Beklentilerimizin altında şirketlerden bilançolar açıklanmaya devam etti. Özellikle hani ayrışan bir sektörde olmadı. Hani sektörel bazda baktığımızda da biz bilançoları çok fazla birbirine yakınsayamadık. Dediğim gibi enflasyon muhasebesinin bunda etkisi oldukça önemli. Beklentilerimize baktığımız zaman hani şeffaf bir tahminde bulunamıyoruz şirketler açısından. Özellikle FAVÖK bizim için çok önemli bir gösterge. Şirketin operasyonel sürecini gösteren bir gösterge olduğu için biz daha çok net kardan çok FAVÖK'e bakıyoruz. Çünkü enflasyon muhasebesinden kaynaklı olarak net kar üzerine bir de net parasal kazançları ekleniyor. Bu da aslında şirketin varlıklarıyla alakalı. Ne kadar çok parasal varlığı varsa o kadar negatif yazdı şirketler. Daha çok maddi duran varlıkları varsa, daha çok borcu varsa da bunun pozitif etkisini biz aslında şirketlere ve bilançolarına etkilediğini gördük. Yine diğer taraftan stok etkisini enflasyon muhasebesinde oldukça hissediyoruz. Yüksek stok tutan şirketlerin bilançolarında bunu negatif olarak görürken hani stok tutma yükümlülüğü olmayan işte daha çok bankalar, tabii bankalar enflasyon muhasebesi yok ama dediğim gibi stok tutma yükümlülüğü olmayan şirketlerde biz bunu biraz daha pozitif olduğunu söyleyebiliyoruz. Yine dediğim gibi enflasyon muhasebesi uygulanmayan şirketler de var burada. Dolar bazlı, euro bazlı finansallarını tutanlar ve finansal şirketler enflasyon muhasebesi tabi değildi. Biz de daha çok aslında bu şirketler üzerinden bir tahminde bulunmaya çalıştık. Çünkü öngörülebilirlik açısından daha sağlıklı sonuçlar verdiler bize. Şimdi önümüzdeki döneme baktığımız zaman borsa üzerindeki vergilendirme beklentisinin sonuna geldik. Sayın Bakanımızdan Cevdet Yılmaz'dan bu konuda negatif bir açıklama geldi. Borsa ve vergi şu anlık konumuz değil dedi. Yine önümüzde enflasyon muhasebesinde belki 2025 yılı için uygulanmamak durumu olabilir. Zaten enflasyon muhasebesi 2 yıllık bir süreçti aslında. 2024 ve 2025 yılında uygulanıp 2026 yılında uygulanmayacaktı. Şimdi 2025 yılında bankalara enflasyon muhasebesi gelecek beklentisi var. Bu konuda açıklamalar devam ediyor. Ama daha küçük şirketler için, yani yıllık brüt satışlarına baktığımızda 50 milyon TL'nin üzerinde olan şirketler için enflasyon muhasebesi zorunluluğu kalkmıştı. Biz o nedenden dolayı belki önümüzdeki dönemlerde Borsa İstanbul'da enflasyon muhasebesinin kalktığı haberini belki alabiliriz. Bu da tabii ki Borsa İstanbul üzerinde aslında pozitif bir katalist olabilir. Yukarı yönlü hareketleri devam ettirebilir diyoruz. Şimdi bilançolara geri döndüğümüzde dediğim gibi hani sektör olarak iyi bir ayrışma görmedik. Bunun 3. çeyreğe de aslında yansıdığını düşünüyoruz. Yani 3. çeyrek bilançoları da aslında çok da parlak gelmeyecektir. Ama burada biraz daha beklentiler artık normale döndü. Yani biz ikinci çeyrekte hem mevsimsellik etkisiyle birlikte bazı şirket ve sektörlerde çok pozitif etkiler yaratacağını düşünüyorduk ama bunlar gerçekleşmeyince aslında biraz daha 3. çeyrek için beklentimiz normale döndüğünü, bu da normale döndüğünü söyleyebiliriz.
Bence 3. çeyrek bilançolarda aslında şu an yavaş yavaş fiyatların içine girdiğini düşünüyorum. Yani bilançolar geldiği zaman biz ikinci çeyrekte gördüğümüz kadar sert düşüş yaşamayacağımızı düşünüyorum. Biraz daha düşüşlerin sınırlı olacağını düşünüyorum. Zaten 3. çeyreğe baktığımızda aslında çok uzun da bir süre kalmadı. Yani 3. çeyrek konsolide olmayan bilançolar 30 Ekim'de gelecek. Konsolideler ise 11 Kasım'da aslında gelmeye başlayacak. O yüzden hani 40 günlük bir süre var neredeyse. Bu süreci Borsa İstanbul tarafından dediğim gibi biraz daha fiyatların içine yansıdığını düşünüyorum. İyi bir bilanço dönemi olmadı ama umarım 3. çeyrek ve 4. çeyrek daha iyi olacaktır. Bir de enflasyon muhasebesinin uygulanmayacağı gibi bir durum söz konusu olursa tabii ki bunun da hem borsa üzerine hem de bilançolar üzerine pozitif etki yarattığını söyleyebiliriz. Yani sektör olarak baktığımızda bankacılık sektörünün özellikle ikinci çeyrek bilançoları pek de iyi gelmedi. Otomotive bakıyoruz, otomotiv sektöre beklediğimiz gibi gelmedi. Zaten geçmiş dönemlerde otomotiv sektöründe yüksek baz etkisi vardı. Bu nedenden dolayı aslında biraz daha otomotivde biz normalleşmeyi gördük. Yüksek faiz ortamı var haliyle özellikle sanayi şirketleri üzerine bu çok baskı oluşturuyor. Yani borçlanma maliyetleri çok yüksek. Bunların hepsinin aslında bilançolara yansıdığını gördük diyebilirim. Yani çok da iyi bir bilanço sezonu geçmedi ama üçüncü çeyrek için o kadar da olumsuz değiliz.
İnşallah yine aynı şekilde olur. Üçüncü soru olarak PMI'ye da yine ilk soruda değindik ama yine gelen PMI'yi biraz daha ayrıntılı bir şekilde değerlendirmek istiyorum. Gelen verileri nasıl değerlendiriyorsun?
Evet, dediğim gibi biraz başta değindik ama daha detaylı değinecek olursak, şimdi PMI verilerinin normalde 50 seviyesinin üzerinde olmasını biz çok fazla önemsiyoruz ekonomik aktivite için. Şimdi baktığımızda peş peşe negatif gelen PMI verileri var. 50 puanın altında gelen PMI verileri var. Bu sene yani Eylül ayında da 44,3 seviyesinde oluşan bir imalat PMI verisi görüyoruz. Salgından bu yana aslında en düşük seviyeye geldi imalat PMI. Özellikle yeni siparişlerde Mayıs 2020'den bu yana en düşük keskin yavaşlamayı gördük PMI verilerinde. Yine diğer taraftan üretim ve istihdamda daralmanın hız kazandığını görüyoruz. Bu oldukça önemli aslında, üretim tarafının hız kaybetmeye devam ettiği, yani daralmada hız kazandığını devam ettiği. Yine diğer taraftan girdi maliyetleri belirgin bir artış yaşamaya devam ediyor. Tabii ki hep değindiğimiz gibi yüksek faiz ortamında bunların olması çok normal ama bir taraftan da resesyon ihtimalini aslında arttırdığı için PMI verilerinin düşük olduğu, biz PMI verilerine son zamanlarda daha da önem vermeye başladık. Tabii burada enflasyonist baskıların geçtiğimiz dönemlerde kadar şiddetli hissedilmiyor olmasına rağmen yine fiyatlarda hala belirgin düzeyde seyreden artışlar talep ortamının iyileşmesi açısından destekleyici olmuyor. Aslında bunu buna bağlayabiliriz. En sert daralmayı da aslında makine ve ana metal ürünlerine gördük. Diğer taraftan deri ve tekstil tarafında da imalat PMI'lerde daralmanın devam ettiğini söyleyebiliriz. Yine dediğim gibi değinmiştik başta ama İTO'nun da İstanbul enflasyonu açıklanmıştı. Aylık bazda baktığımızda %3.9'luk bir Enflasyon aslında bu tarafta da var. Biz biraz daha hani TÜFE beklentimiz daha aşağıda ama yani bu enflasyonun artmaya devam edecek olması yine fiyatlar üzerine baskı oluşturmaya devam edecektir. 10 aydır üstte yavaşlayan bir PMI verisi var. Burada kritik noktalar dediğim gibi az önce değindim. Yeni siparişler, üretim, istihdam ve girdi maliyetleri çok önemli olacaktır. Umarım önümüzdeki dönemlerde faiz indirimi sürecinin başlamasıyla beraber burada bir takım hareketler görebiliriz. Belki 2025 yılı için devlet tarafından özellikle sanayicilere bazı teşvikler gelebilir. Çin tarafında biliyorsun büyüme açısından yeni teşvikler gelmişti. Belki 2025 yılı için PMI verilerinde bu daralma devam ederse ve faiz indirimlerinden sonra özellikle biz bu daralmayı görürsek belki dediğim gibi imalat tarafında teşvikler gelmeye devam edebilir.
Teşekkür ederiz Duygu. Bugün Eylül ayı enflasyon rakamları açıklanacak. Beklentin nelerdir enflasyon rakamlarıyla alakalı?
Dediğim gibi Perşembe bizim için oldukça önemli olacak. Biz Eylül ayına ait enflasyon rakamlarını takip edeceğiz. Şimdi Ağustos'a baktığımızda aslında %2,47'lik aylık bazda artan bir enflasyon rakamı vardı. Ve yıllık bazda %51,97'ye gerileyen bir yıllık enflasyonumuz vardı. Şimdi Haziran'dan beri özellikle baz etkisinin etkisiyle gerileyen bir tabii enflasyon rakamı var ama bunda faiz artışlarında oldukça etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Yine daralma da piyasada aslında oldukça çok ciddi bir şekilde görülüyor. Hem tüketim tarafında hem sanayi tarafında hem üretim tarafında biz bunu oldukça çok ciddi bir şekilde görüyoruz. Diğer taraftan piyasada enflasyonun algısının da artık yavaş yavaş kırılmaya başladığını görüyoruz. Bu oldukça önemli. Şimdi Merkez Bankası enflasyon tahminlerini, yani enflasyon beklentilerini aslında farklı kanallardan ölçüyor. Hem reel sektör tarafından hem hane halkı tarafından hem de piyasa profesyonelleri tarafından burada enflasyonu ölçüyorlar. Özellikle hane halkı tarafında enflasyon beklentisinin geri çekilmeye başlaması tüketim açısından oldukça önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü hizmet enflasyonu hala burada katı kalmaya devam ediyor. Merkez Bankası'nın da aslında burada üzerine düştüğü önemli gördüğü konu tamamen bu. Şimdi Eylül ayına baktığımız zaman aslında biraz daha Ağustos ayı enflasyona yakın bir enflasyon görebiliriz. Aylık bazda Eylül enflasyonu %2 ile %2,5 bandı arasında artış yaşayabilir diye düşünüyoruz. Yıllık bazda baktığımızda ise bu %2,2'lik bir artış yaşanması halinde enflasyonun %48,3 seviyelerine gerilemesini bekliyoruz. Yine Ağustos ayında olduğu gibi Eylül'de özellikle biz burada mevsimsellik etkisinin de yani mevsimselliğin de etkili olduğunu göreceğiz.
Ağustos'ta eğitim harcamaları oldukça kalemi yukarı doğru taşımıştı. Burada da yine eğitim harcamalarının etkisini göreceğiz. Yine diğer taraftan gıda enflasyonunda biz geçen Ağustos tarafında, Ağustos ayında negatif olduğunu görmüştük. Bir tık daha gıda tarafında bir miktar yukarı yönlü artış gelebilir. Yani bu tarafta riskler biraz daha yukarı yönlü gıda tarafında. Çünkü sonbahara girdik artık, burada gıda için mevsimsel etkisinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Tabii Merkez Bankası'nın burada tutumu da önemli olacaktır. Eylül ayından daha çok Ekim ayının enflasyon rakamı da bizim için önemli olacak. Bunu da zaten aslında Kasım ayında göreceğiz. Çünkü Merkez Bankası'nda bir faiz indirim beklentisi var hala. Biz de aslında Merkez Bankası'na yılın sonuna doğru bir faiz indirimi bekliyoruz. O da hem Eylül hem de Kasım ayı enflasyonunun %2 civarında ya da %2'nin biraz daha altına gelmesiyle sağlanabileceğini düşünüyoruz. O yüzden Perşembe günü açıklanacak olan enflasyon rakamı oldukça önemli olacaktır diyebilirim.
Teşekkür ederiz Duygu. Dün Powell'ın açıklamaları olmuştu. Powell'ın açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsun?
Tabii ki. Yani Powell aslında biraz daha bizi şaşırtan bir açıklamada bulundu. Eylül ayında biliyorsun Jumbo bir faiz indirimi yaparak 50 baz puan, 50 bipslik bir faiz indirimine gitti ABD Merkez Bankası. Şimdi Powell dün dedi ki bize faiz indirim süreci için biraz daha acelesi olmadığını belirtti. Yani önümüzdeki dönemde için Fed'den bir 50 baz puan daha faiz indirim beklentisi vardı. Bu jumbo faiz indiriminin biraz daha törpülenmiş olduğunu görüyoruz. Dedi ki süreçle ilgili önceden belirlenmiş bir yol haritası bulunmuyor dedi. Yani bu ne demek? Önceden olduğu gibi aslında Fed yine verilere dayalı bir politika izlemeye devam edecek. Biz önceden enflasyon rakamlarına biraz daha odaklanmıştık Fed tarafından. İşte kişisel tüketim harcamalarına biraz daha odaklanmıştık. Hatta o da geçen hafta Cuma günü açıklanmıştı PCE rakamları. PCE rakamları da biraz daha piyasa beklentisinin aşağısına gelmişti. Aylık bazda %0.2'lik bir artış bekleniyorken 0.1'lik bir artış olmuştu. Bu oldukça önemli bir rakam aslında. Çünkü eğer beklentinin üzerinde bir PCE rakamı gelseydi Fed acaba erken mi faiz indirdi durumu söz konusu olacaktı. Gelen rakamlar aslında biraz daha Fed'i destekler nitelikte oldu. Fakat artık biraz daha Fed enflasyondan çıkarak daha iş gücü piyasasına odaklanmaya başladı. Önümüzdeki günlerde de bununla alakalı çok önemli veriler gelecek ama şimdi iş gücü piyasası neden önemli? Çünkü biz hatırlıyorsunuz Japonya olayları, Japonya'nın carry trade olayı patlak verdiği zaman aynı zamanda gelen iş gücü verilerinden kaynaklı olarak bir resesyon korkusu yaşamıştık. Özellikle bu korku da küresel tarafa yayılmıştı.
Şimdi önümüzdeki dönemlerde eğer iş gücü verileri hala beklentiden daha yüksek gelirse burada tekrardan bir resesyon mu geliyor korkusu oluşabilir. Bu nedenden dolayı FED hem Cuma günü için hem de yarın için gelecek iş gücü verilerini önemli olarak kabul edecektir. Buradaki gelen verilerin piyasayla uyumlu olması oldukça önemli olacak. Çünkü bu şahin tutumdan kaynaklı olarak piyasalara biraz daha satış baskısı gördük. Geçen haftalarda yurt dışı küresel piyasalar Çin'in de desteğiyle beraber rally yapmışlardı Borsa İstanbul hariç olarak. Dünkü açıklamalardan sonra biraz daha borsa tarafının negatif etkilendiğini gördük. Tabii dediğim gibi piyasa hala Fed'den 50 baz puan bir faiz artışı bekliyor ama bunun ihtimali biraz daha düşmüş oldu. Burada Fed'in Kasım'da faiz indirimi yapma olasılığı istihdam verileri sonrası netleşecek. Cuma günü gelecek aslında tarım dışı istihdam verisi. Cuma gününden sonra açıkçası biraz daha bu konuda yorum yapmak daha doğru olacaktır diyorum.
Teşekkürler Duygu. Evet, Orta Doğu'da da gerginlik devam ediyor. Bu gergin ortam yatırımcıları altın tarafına çekiyor. Altındaki bu yükselişi nasıl değerlendiriyorsun? Devamı olur mu sence?
Teşekkür ederim. Dediğim gibi özellikle bu Orta Doğu'daki kızışma ya da hareketlilik bugün biraz daha tansiyonun yükseldiğini gördük. Biz İsrail-Lübnan gerginliğinin arttığını görüyoruz. Şimdi tabii ki altın aslında savaş ortamında her zaman güvenli liman kabul ederek fiyatların biz yukarı doğru gittiğini görüyoruz. Diğer taraftan aslında zaten faiz indirimine başlamış bir Amerika Merkez Bankası var. Altın bundan da oldukça pozitif etkilendi geçtiğimiz dönemlerde. Dün yine az önce bahsettik, Powell'ın biraz daha şahin konuşmasının ötürü geri gelen bir altın vardı ama bugün yine tekrardan İsrail-Lübnan gerginliğinin tansiyonun artmasından sonra biz ons altında yukarı yönlü hareketler gördük. Şu an baktığımda 2655 dolar seviyesinde altının onsu bir yükselmeye devam ediyor. Şimdi yükselmeye devam edecek mi? Evet, altında pozitif kalmaya devam ediyoruz. Tabii ki geri çekilmeler olabilir. Haber akışına bağlı veya dediğim gibi hem FED'den hem de Orta Doğu'daki hareketlerden, haber akışından kaynaklı olarak altında kısa vadeli aşağı yönlü hareketler görebiliriz. Ama genel konjonktürde baktığımız zaman altın hala burada pozitif kalmaya devam ediyor. Kısa vadede baktığımızda zirve seviyesi olarak 2672 dolar seviyesini görmüştü ons altın. Jeopolitik risklerin artışı, FED'deki faiz indirimleri ve özellikle son dönemlerde Çin'in de biz bunda çok etkili olduğunu gördük. Çin'den gelen teşviklerden sonra hani ekonomik büyümeyi etkilemesi için, parasal genişlemeyi etkilemesi için bazı teşvikler vermişti. Bunun özellikle değerli metaller, emtialar, bakır, gümüş, altın tarafında çok pozitif etkisinin olduğunu gördük. Teknik olarak bakarsak da aslında 2648 seviyesi burada ilk direnç olarak önümüze çıkacaktır. Bunun aşılması sonrasında 2680-2685 dolar bandı altında hedeflenebilir. Aşağıya baktığımızda ise 2630 dolar seviyesi destek olarak takip edilebilir. Tabii bunun haricinde gümüş de çok aslında hareketlendi. Gümüş hatta altından son zamanlarda biraz daha ayrıştı. Zirve seviyesini gördü. 31 dolar, 32.51 dolar seviyesini gördü. Bu gümüşün aslında tarihi zirve seviyesi demek. Tabii ki dediğimiz gibi Çin'deki bu teşvikler büyümeyi desteklediği için biz büyüme deyince aklımıza sadece biliyorsun gümüş, bakır gibi emtialar geliyor. O yüzden gümüş de buradan pozitif yönde nasibini aldı diyelim. Bir de hani Brent'i yorumlamak gerekirse açıkçası tabii Orta Doğu'daki tırmanan çatışmalar sonrasında bunun bölgeden yapılan ham petrol ihracatına eksi olacağı, yani etkisinin negatif olacağı korkuları ağır basmaya başladı. Bu hatta büyüme beklentilerinin üzerine çıktığı için biz dünden itibaren Brent petrolde %2'lik bir düşüş görüyoruz. Hatta bu sabah 70 doların altında piyasaya başlayan, güne başlayan bir Brent petrol vardı ama şu an 70 doların üzerine bir Brent petrol görüyoruz. Bu hatta OPEC'in de yarın bir toplantısı olacak arz beklentilerine ve arz belirleme konusunda. Buradan da aslında sabit bırakacağını, herhangi bir farklı bir politika izleyeceğine dair bir beklentimiz yok. Bu nedenden dolayı bu toplantıda Brent petrol fiyatları üzerine bir hareket yaratmayacaktır diye düşünüyoruz. Dediğim gibi kısa vadede jeopolitik risklerin hala masada oluşu hem altın tarafını hem gümüş tarafını hem de petrol tarafını biraz daha etkiliyor diyebiliriz. Tabii Brent petrolün düşüyor olması biraz da ülkeler açısından olumlu bir seyir tabii ki. Enflasyona katkısı olduğu için ne kadar Brent petrol aşağı gelirse biz enflasyonun seviyelerinde biraz daha normal kalacağını, yukarı yönlü risklerin oluşmayacağını söyleyebiliriz Büşra.
Teşekkürler Duygu. Son sorum olaraktan haftanın geri kalanında, yani önümüzdeki günlerde hangi verileri takip ediyor olacağız? Bu verilerin piyasaya etkisi ne olur?
Yani haftanın geri kalanında bugün salı günündeyiz. Aslında bugün de bahsettiğimiz gibi Türkiye'de PMI verileri geldi. Ardından bugün saat 16.15'te ABD'deki PMI verilerini takip ediyor olacağız. Bu da oldukça önemli bir veri. Yine aynı zamanda JOLTS verisi çok önemli olacak. Hep iş gücünden bahsediyoruz. JOLTS verisi burada oldukça önemli kalmaya devam edecek. Buradaki seyri takip ediyor olacağız. Bize cuma günkü tarım dışı istihdam verisi için bir öncü gösterge olacak JOLTS verisi. Yarına baktığımız zaman Euro bölgesi işsizlik rakamları ve ADP tarım dışı istihdam verisini takip edeceğiz. Yine bu da oldukça önemli çünkü yine cuma günkü veri için öncü olmaya devam edecektir. JOLTS verisi çünkü hesaplama yönteminden kaynaklı olarak bazen sapmalar yaşayabiliyor ama yarınki veri daha önemli bir gösterge olacaktır. Yine az önce bahsettik, OPEC'in Toplantısı olacak yarın. 3 Ekim'de bahsettiğimiz gibi Türkiye TÜFE verisini takip ediyor olacağız. Bu yurt içi için oldukça önemli bir veri olacak ve bunu takip edeceğiz. Yine Perşembe günü Euro bölgesi PMI verilerini takip edeceğiz. Yani bu hafta aslında bol bol PMI verisi gelecek diyebiliriz. Yine Cuma günü ise tüm küresel piyasaların yakından takip ettiği 15.30'da tarım dışı istihdam verisini takip ediyor olacağız. Buradan gelen rakamlar sonrasında aslında piyasalar yönünü daha rahat bulabilecektir. Özellikle yurt dışı piyasalarda bu verinin piyasa beklentisine paralel gelmesi halinde borsa tarafında yukarı yönlü hareketler görebiliriz diyebilirim Büşra.
Teşekkürler Duygu. Evet, sorularımızın sonuna geldik. Verdiğin cevaplar için ayrıyetten teşekkür ederiz. Bizi dinleyen, vakit ayıran yatırımcılarımıza da teşekkür ediyorum. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.
Çok teşekkür ederim Büşra'cığım. Herkese iyi haftalar diliyorum. Umarım Ekim ayı daha uğurlu bir ay olur. Borsa açısından daha pozitif bir ay umarım bizi bekliyor olur.
Umarım. Görüşmek üzere.